Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde hatırlarsanız dostlarım TRMC ortaya çıktı. Resmen şu anda TRMC'nin kimlerle ekip olduğunu, neler yapabildiğini öğrendik. Geçen bölüm dostlarım Binny karşımıza çıktı. Zamanı durdurdu. Hoodie'nin atını gördük dostlarım ve TRMC'nin botlarını gördük. Geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka çıkan kartlardan gidip izleyin. Kanalımdaki önceki Samantha videosunu mutlaka izlemeyi unutmayın. Ve dostlarım geçen bölümün sonunda Hoodie geldi. Hoodie geldikten sonra dostlarım Hoodie'yi bir şekilde örslerin altında mahsur bıraktık ve ben dostlarım TNT'lerle Hoodie'yi patlattım. Ve bakın bu delik oluştu ve şu anda dostlarım biz burada Hoodie'yi bulamıyoruz. Yani Hoodie burada yok. Hoodie ya öldü ya da kaçtı dostlarım. Yani önceki bölümü izleyenler neler olduğunu hatırlarlar. Şu anda biz Hoodie efsanesini, korkunç Hoodie efsanesini dostlarım burada patlattık. Bakın hatta Hoodie'nin üzerinden düşen örsler hala burada duruyor. Bobby güzel bir hareket yaparak dostlarım ekranda görüyorsunuz Hoodie'nin üzerine örs yağdırdı ve ondan sonra ben de ikinci işi bitirdim dostlarım, direktman çat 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 diye böyle TNT'leri koydum ve Hoodie'yi patlattım. Ama Hoodie şu anda gözükmüyor. Nerede bilmiyorum dostlarım. Bobby ne yapıyorsun yine sen ya? Ne oluyor sana ya? Bir rahat dur. Ne yapıyorsun oğlum sen? Mal işler niye yapıyorsun? Ve dostlarım bakın geçen bölüm TRMC bize bir kitap verdi. Bu kitabı bize Binny getirir zaman durdurup ekranda görüyorsunuz. Ve bu kitabı dostlarım tekrardan size göstermek istiyorum. Sanıyorum ki Binny sana kitabı vermiş. BoraLo sen de beni özlemedin mi yazmış. Tüm ekibini topla ve benimle yüzleş. Sana 3 gün süre veriyorum. Eğer beni yenebilirsen en güçlü efsane sensin demektir yazdı. Dostlarım yani bakın bana 3 gün veriyor. Ekibini topla diyor. Güçlen diyor ve gel beni yen diyor. Eğer beni yenersen en güçlü efsane sensin diye burada bir bana böyle kitap yazmış. Ve hatta bakın bu kitapta şey yazıyordu işte 5 dakika sonra bulunduğu noktaya birisi gelecek. Biraz canın acıyabilir falan yazmış dostlarım. Ve evet 5 dakika sonra ben bu kitabı bulduktan 5 dakika sonra geçen bölüm mekana Hoodie efsanesi geldi. Ve biz Hoodie efsanesini dostlarım öldürdük. Ya öldü ya dostlarım kaçtı. Ben öleceğini sanmıyorum bu arada. 5 tane 10 tane TNT ile Hoodie efsanesini öldürebileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden tahminlerim büyük ihtimalle Hoodie efsanesi karşı dostlarım. Videoyu 2 dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak. Beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Ve bakın burada ne yazıyor? Sağa çıkabilirsen seni bekliyor olacağım BoraLo yazmış. Lokasyon vermiş, koordinat vermiş. Dostlarım ben sağa çıktım. Yani Hoodie efsanesini öldürdük ya da bir şekilde Hoodie efsanesi kaçtı. Biz sağa çıktık ve şu anda bakın bu koordinata gidebiliriz. Ama TRMC şu an aşırı güçlü dostlarım. Binny efsanesi zaman dondurabilir ve sizi direkt öldürebilir. TRMC güçlendi. Hoodie efsanesi var. Yani onları yenmemiz pek kolay değil. O yüzden de diyorum ki ben de hani acaba güçlenip de mi gitsek TRMC'nin yanına, inanın bilmiyorum. Yorumlara teorilerinizi şimdi yazın, yani fikirlerinizi vesaire benimle paylaşın. Sizce Hoodie'nin yanına... Bir dakika, Bobby yazdı. I think he's dead. Bence Hoodie öldü yazdı dostlarım. Bence ölmedi bu arada. Bobby yanılıyorsun dostlarım, bence ölmedi Hoodie. Bakın Hoodie bu kadar kolay ölebilecek bir efsane değil. Koskoca rüya evrenini kontrol ediyor Hoodie efsanesi. Ve bu kadar kolay bir şekilde ölebileceğini düşünmüyorum. I am sure he is not dead. Dostlarım ben eminim ki o ölmedi yazdım. Bakın Hoodie efsanesinin ölmediğine ben %1 milyon eminim bakın. Gerçekten eminim. Yani o yüzden de bizim Hoodie efsanesini bulmamıza gerek yok. En azından dostlarım Hoodie efsanesi saldırmasın. Direktman biz güçlenmeye gidelim. Peki Samantha nerede? En son dostlarım Samantha'yı ben ne zaman gördüğümü bile hatırlamıyorum. TRMC botlarla savaşırken görmüştük. Onun dışında göremedik dostlarım. Ha, en son şey Hoodie efsanesiyle, evet hatırladım. En son dostlarım ekranda görüyorsunuz bakın Hoodie efsanesiyle savaşmadan önce bizimle gelmeyi kabul etmemişti ve ondan beridir görmüyoruz.
Where is Samantha? Bir babayı soracağım. Belki Bobby görmüştür Samantha'yı. Samantha dostlarım bundan 10-15 dakika önce, ben videoları ardı ardına çekiyorum. 10-15 dakika önce buradayım. Zulu efsanesiyle savaşmadan önce. Ve ondan sonra ortadan kayboldu bir şekilde. Şu an nerede bilmiyorum. Belki Bobby görmüştür. Ona sordum bilmiyorum yazdı Bobby de. Bir dakika, bir Samantha efsanesine bakmam lazım dostlarım. Yani Samantha ile geçen bölüm arayı düzelttik. Samantha bize Cassandra'yı istediğini ve TRMC'nin ona şantaj yaptığını söyledi. Yani Samantha sırf Cassandra için dostlarım TRMC'nin ekibine... Hoodie'nin atı orada. Dostlarım Hoodie'nin atı orada. Lan buraya gel. Dostlarım Hoodie'nin atı kaçıyor. Hoodie'nin atı kaçıyor. Bir dakika dostlarım bakın bu Hoodie efsanesinin atı. Bakın Hoodie efsanesinin bindiği at bu. Kaçıyor. Lan dur, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Kaçtı. Dostlarım Hoodie efsanesi %100 ölmedi. Bakın atı hala burada duruyor. Peki Hoodie efsanesi nerede o zaman? Daha demin onu TNT ile patlattık dostlarım, direkt ortadan kayboldun. Şu anda cidden bak. Hatta bakın Hoodie'nin geçen bölüm buraya fırlattığı kılıçlar bile duruyor. Hatta bu kılıçlardan bende de var dostlarım. Bir tane var. Hatta envanterimde hani bakın bir tane daha var. Hoodie'nin atı az önce dostlarım gitti. Yani şu büyük ihtimalle hala da tehlikedeyiz. Hala çok büyük tehlikedeyiz. Önce bir Samantha'yı falan bulmamız lazım. Ne yapıyor lan Bobby burada? Nereye bakıyorsun? Bir dakika, alt taraftan sesler geliyor. Dostlarım bir dakika, buradan sesler geliyor. Blok kırılma sesleri geliyor. Hoodie olabilir. Dikkatli ol Bobby. Ses nereden geliyor? Sağdan geliyor, bu taraftan. Dostlarım ses buradan geliyor. Dikkatli ol Bobby, içeride Hoodie efsanesi. Dostlarım içeride Hoodie efsanesi olabilir. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Ses buradan geliyor eminim. Dostlarım ses buradan geliyor. %100 eminim. %100 eminim. Samantha burada. Ne yapıyor lan bu? Onu satayım, ne yaptın lan? Dostlarım dev kelebeği ortaya çıkardı. Bir dakika, Samantha dev kelebeği ortaya çıkardı. Dostlarım dev kelebeği çıkardı. Bakın burada dev bir kelebek var. Samantha dev kelebeği ortaya çıkardı. Samantha dur, nereye gidiyorsun? Dostlarım bu savaşı bakın anca Samantha sayesinde kazanabiliriz. Başka bir ihtimalimiz yok. Bu savaşı kazanmak istiyorsak dostlarım Samantha'nın bize yardım etmesi lazım. Samantha buraya gel. Nereye gidiyorsun? Dur. Dev kelebeği ortaya çıkardı bakın. Dev kelebeği cam fanustan dışarıya çıkardı dostlarım. O dev kelebek bize yardım edebilir. Samantha dur, sakin ol. Niye öyle bir şey yaptın şimdi dışarıya kaçtın? Kelebeği dostlarım dışarıdan çıkarttı yani, orada camı kırdı, niye şimdi buraya geldi? Hiç bak bu Samantha dostlarım. Ananı satayım, tamam. Tamam tamam sakin. Tamam sakin, bir şey demedik, sakin ol. Bir şey demedik, tamam. Tamam sakin ol, bağırma dostlarım, çıldırdı bu, niye böyle çıldırdı bu şu an? Vallahi bir şey demedik, tamam ya. Aa dostlarım dev kelebek yukarı çıktı bakın. Bu dev kelebeği gitti çıkardı oradan dostlarım, bakın bu dev kelebeği bu çıkardı Samantha. Niye çıkardı bilmiyorum, bir sebebi olabilir. Vallahi çıkardı kelebeği, kelebek buraya geliyor. Ben bu kelebeklerden çok korkuyorum dostlarım. Dev kelebek çok korkunç gözüküyor. Bir dakika, Samantha'nın yanına geldi. Ne oluyor şu an? Dostlarım Samantha bu kelebeği devreye sokacak büyük ihtimalle. Kelebek hasar alıyor. Nereye gidiyor lan kelebek? Ne oluyor oğlum? Bakın o kelebek dostlarım fanusun içindeydi ve büyük ihtimalle bu Samantha'nın yeni projesi Mine Bay tarafından yapılan. Dev bir kelebek. Ve bakın şu anda kelebek dostlarım bir yere gidiyor. Kelebek nereye gidiyor lan? Bak dostlarım gidiyor oradan. Harbiden gidiyor. Hiçbir şey anlamadım. Aa yazdı. I find Cassandra. Cassandra'yı bulacağım. Benim hislerim bu sefer onun doğru mekanını bulacağımı söylüyor falan filan diyor. Dostlarım yine herhalde bakın 6. hislerini çalıştırdı Samantha. Hislerim bu sefer doğru mekanı bulduğumu söylüyor falan dedi. Cassandra'yı bulmaya gidiyorum dedi. Bobby bari yürü biz de gidelim lan. Bobby gel yürü biz de gidelim oğlum.
Neredesin? Gel. Bakın bir anda o kelebeği çıkardı dostlarım Samantha. Aa bak orada gidiyor. Bir anda o kelebeği çıkardı ve şu an dostlarım direktman o kelebek bir yere gitti. Bakın bu tarafa gitti. Samantha da şu anda kelebeği takip ediyor. Ve bir yere gidiyorlar. Bu sefer dostlarım galiba hislerine güveniyor Samantha ve Cassandra'nın yerini bulacak. Biliyorsunuz ki geçen bölümde Cassandra'nın TRMC'nin elinde olduğunu öğrendik. Bu arada Samantha'nın da dostlarım işte hislerime bu sefer güveniyorum, Cassandra'nın yerini bulacağım demesinin sebebi dostlarım Cassandra'nın 6. hisleri var. Yani Cassandra hissedebiliyor kelebekleri sayesinde. Mesela gelecekte bir şey olacak, bunu söyleyebiliyor, hissedebiliyor, bir şey görebiliyor. Ve o yüzden hani Samantha'nın dostlarım şu anda mantıklı konuştuğunu düşünüyor olabiliriz. Öyle olabiliriz ama şu an ben Samantha'yı kaybettim bu arada. Allah belamı versin kaybettim. Bakın bu mezarlık aşırı korkunç. Bir dakika mezarlığı boş verelim. Dostlarım şu an Samantha'yı kaybettik. Bir dakika ben bir kitaba bakacağım. Şu koordinata bir gitmeye çalışacağım. Ne diyor burada? Eksi 7854 72 6699. Dostlarım biz şu anda bu lokasyona çok uzak değiliz. Eksi 7854. Bir dakika bu taraftan gideceğiz galiba. Bobby gel. Bobby gel, beni takip et, yürü. Gel. Dostlarım yazayım da Bobby anlamıyor bazen, kendi kendine bir yerlere gidiyor. Beni takip et Bobby gel. Samantha'yı şu an kaybettik. Yani Samantha dostlarım nereye gidecekse gitsin ama gitmesini de istemiyorum bir yandan. Çünkü dostlarım Samantha'ya ihtiyacımız var bakın bu savaşta. Bunu geçen bölümde söylemiştim. TRMC, Binny ve Hoodie'yi tek başımıza yenemeyiz. Bobby geliyor mu lan? Aa dostlarım Bobby kaybetti beni. Ben unutuyorum Bobby'nin yanında olduğunu. Işınlara ışınlara gidiyorum. Bobby nerede? Bobby buradayım Bobby. Bobby gel. Come on Bobby yürü. Hadi gel. Bende de dostlarım Kevin'in ışınlanma kılıcı var ya, bana hava hoş yani. Ben direkt ışınlana ışınlana gidiyorum ama Samantha'nın şu an izini kaybettik. Eğer Samantha'nın hisleri doğruysa dostlarım bakın Cassandra'yı bulmaya gitti şu anda kelebeğiyle birlikte. Dev kelebeği ortaya çıkardı. Ben de diyorum ki acaba şu an dostlarım lokasyona, bu lokasyona mı, TRMC'nin beni çağırdığı lokasyona mı gitsek? Ama bu lokasyona gitmek de ekstra bir tehlike. Çünkü dostlarım şöyle bir durum var. Oraya gidersek ve orada TRMC, Binny ve Hoodie karşımıza çıkarsa onları tek başımıza öldürmemiz mümkün değil. Zaten Binny bir kere çak diye zaman durdursa dostlarım direkt ölürüz yani. Binny istese bizi öldürürdü geçen bölümde. Öldürmedi ama. Çünkü dostlarım bunlar biraz salak. Ben olsam direkt öldürürüm. Ne uğraşıyorlar ki dostlarım, sonra başlarına bela oluyorum yani. O yüzden ben olsam direkt öldürürdüm ama şu an bunlar bunu yapmıyorlar. Doğru taraftan mı gidiyorum? Eksi 7854 72 6699. Dostlarım bu taraftan ya. Aynen bu taraftan gitmemiz gerekiyor şu an. Samantha ve kelebeği nereye gitti bilmiyorum ama bizim bu taraftan gitmemiz gerekiyor. Bir dakika bir de buradan bakacağım. Bir daha bir bakacağım. Şöyle mi? Dostlarım böyle değil. Böyle. Ananı lan ne oluyor? Bobby! Bobby bir şey yap. Bobby kılıç girdi şimdi. Bobby kılıcı al. Bobby ölüyorum, kılıcı al. Bobby ölüyorum, kılıcı al. Bobby kılıcı al. Çal. Kılıcı direkt oradan al. Kılıcı al. Kılıcı al. Bobby kılıcı al. Dostlarım kılıç geldi sırtıma. Bu kılıcı öyle attı yüksek ihtimalle. Aa dostlarım çıkardı kılıcı. Heh, çıkardı. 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 Dostlarım az kalsın ölüyordum. Yemin ederim az kalsın ölüyordum. Su var mı? Hoodie burada dostlarım, Hoodie efsanesi burada. Kılıç attı. Hoodie efsanesi burada. Bobby dikkatli bak. Bobby etrafına dikkatli bak. Dostlarım Hoodie efsanesi burada. Sırtıma kılıç fırlattı. Bakın bu dostlarım sarı kılıçlar Hoodie efsanesinin kılıçları. Hoodie efsanesi fırlattı bu kılıcı. Hoodie burada bir yerde. Bobby hareketli kal. Bobby hareketli kal. Hoodie geliyor. Dostlarım ölmemiş. Ben demiştim. Ben dedim. Ben söyledim. Dostlarım ölmemiş. Bakın geliyor. Geliyor. Dur Bobby geri çekil. Geliyor. Dostlarım benim kılıcım da yok. Hoodie'nin kılıcıyla ona hasar veremem büyük ihtimalle. Lan! Oğlum bu senin silahın değil mi oğlum? Bobby geliyor, kaç! Bobby kaç! Bobby kaç, Bobby kaç, Bobby kaç. Dostlarım Bobby'nin silahını nereden bulmuş bu? Kaç! Allah belanı versin Bobby silahını oradan bıraktı. Dostlarım o TNT füzesi Bobby'nindi.
Nasıl öldüreceğiz oğlum biz bu adamı? Bobby adama silah niye veriyorsun sen, manyak mısın? Dostlarım o adamı bir şekilde öldürmemiz gerekiyor. Hoodie'yi yine örsenin altında bırakabiliriz. Dur Bobby geliyorum. Dur dostlarım, Bobby'nin yanına gitmem lazım. Bobby, bak patlatıyor hala, şerefsiz olarak. Gel buraya. Hayır, hayır. Dostlarım Bobby'nin göğsüne kılıç girmiş. Bırak lan Bobby'yi. Bırak lan Bobby'yi. Bırak lan Bobby'yi. Bırak. Hayır. Oh. Dostlarım öleceğim. Öleceğim hayır. Hayır öleceğim. Samantha. Dostlarım Samantha geliyor. Samantha geliyor. Bobby buraya gel. Bobby buraya gel. Bobby buraya gel. Bobby buraya gel. Bobby çabuk buraya gel. Bobby çabuk buraya gel. Kılıcı çıkar. Çıkardım. İyi misin lan Bobby? Dostlarım tam kılıcı çıkardım. Bobby iyi misin? Bobby gel. Bobby buraya kaç. Bobby şuraya kaç. Gel Bobby buraya kaç. Bobby gel. Bobby şuraya gel. Bobby şuraya geç. Dostlarım kaçmamız lazım. Bir dakika ben kaçabilirim ama Bobby şu an kaçamaz dostlarım. Çünkü ben hızlıyım. Işınlanabiliyorum. Bobby bunu yapamıyor. Samantha burada dostlarım. Samantha az önce çığlık attı. Samantha geldi. Nerede Samantha? Bak yine dostlarım çığlık atıyor. Bir dakika yine çığlık atıyor. Hoodie orada. Hoodie nasıl yeneceğiz dostlarım biz? Bu herif örümcek gibi bir şey. O kadar TNT fırlattım adamın suratına. Hiçbir şey olmadı bu adama. Görecek bizi. Bobby dur saklan dur, görecek dostlarım. Farklı bir plan uygulamamız lazım. Onu buraya... Kelebek! Dostlarım! Samantha uzak... Bir dakika Samantha yazdı. Uzak dur yazdı. Samantha uzak dur yazdı. Dostlarım kelebek. Dev kelebek geldi. Bir dakika dev kelebek geldi. Vallahi dev kelebek geldi. Dev kelebeğe saldıracak dostlarım. Bir dakika dev kelebeğe saldıracak. Aa dostlarım saldırıyor. Vallahi bak yakıyor. Dev kelebeği yakıyor. Bize saldırabiliriz. Baba el hareketi yap, bir şey yap. Örs yağdır. Baba el hareketi yap. El hareketi yap. Bir şey yap. Ama Samantha uzak dur dedi dostlarım. Uzak duralım o yüzden. Samantha sohbete uzak durun yazdı. Uzakta kalmamız daha doğru dostlarım. Samantha'yı dinleyeceğiz. Lan! Ne oluyor? Bir dakika kelebekler spam oluyor dostlarım. Kelebekler spam oluyor. Bekleyin, bir şeyler oluyor orada. Samantha bir şey planlıyor dostlarım. Aa Hudi'ye kelebekler geliyor dostlarım. Hudi'ye kelebekler saldırıyor. Bize saldıralım. Baba bir şey yap. Baba örs mörs yağdır oğlum. Şunu örs yağdırsana. Vur vur vur. Dostlarım ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Dostlarım ben de vuracağım. Lan örs yağdırıyor, benim kafama düşecek. Dostlarım baba örs yağdırıyor sonunda. Yağdır baba yağdır. Baba yağdır. Baba yağdır. Dostlarım ölecek. Bu sefer ölecek. Kaçırı yok. Örsler benim kafama düşecek diye korkuyorum dostlarım. Bakın şu an baba kafasına örs yağdırıyor. Hadi buraya gel lan. Buraya gel. Nereye gitti bu? Bir dakika dostlarım, Hudi kaçtı. Lan nereye kaçtı? Tam yakalıyorduk dostlarım. Örslerden bir şekilde kaçmayı başardı ve şu an yok oldu. Bir dakika nereye gitti bu? Ha harbi yok. Dostlarım gitmiş. Hudi gitmiş. Hudi nerede oğlum? Daha demin dostlarım buradaydı, bakın ekranda görüyorsunuz. Ağacın arkasına kaçtı. Dur kelebekler bana saldırıyor şu anda. Samantha şu kelebeklerin üzerinden çek. Vallahi çıldırtacaksın beni bak. Şu kelebeklerin üzerinden çek. Dostlarım daha demin bakın Hudi direkt ben buradan şuraya gitti. Ağaçların arasına girdi ve direkt yok oldu. Lan bu adam yok da olabiliyor mu böyle? Az kalsın öldürecektik dostlarım Samantha'nın yardımıyla. Bakın Samantha işte bu yüzden önemli bakın. Direkt Hudi'nin yanında kelebekler spamladı ve dostlarım Hudi kaçmak zorunda kaldı. Bana örs yağdırdı. Ben de tam vuruyordum. Herif yok oldu bir anda. Ya bu kelebekler bana niye saldırıyor? Samantha bir şey diyeceğim. Şu kelebeklerin üzerinden çeker misin ya? Şu kelebeklerin üzerinden çek Samantha, vallahi çek ya bak. Aa dostlarım gitti kelebekler. Harbi gitti. Kelebekler yok oldu, tamam. Ne yapıyorsun lan Bobby?
Ne var orada? Bir dakika, bu bana nereye gösteriyor? Kaçıyor! Dostlarım gidiyor, Hoodie gidiyor. Hoodie mi o? Şerefsize bakın dostlarım, orada ağaçların arasında yok oldu, şimdi kaçıyor direktman. Bakın demek ki Hoodie dostlarım böyle bir özelliğe sahip, gitti. Benim Samantha'yı bulmam lazım. Bir dakika, Samantha'nın dostlarım yardımına ihtiyacımız var bakın. Hoody'yi biz Bobby'yle yenemiyoruz, gördünüz yani, o dev kelebek olmasa bizi Hoodie dostlarım büyük ihtimalle öldürmüştü. Bana kılıç sapladı, Bobby'ye kılıç sapladı, zar zor kurtulduk. Ona hasar da veremiyoruz. Bir şekilde dostlarım elimizden yine kaçırdık Hoody'yi. Hoody'yi öldürsek aslında rahatlayabiliriz. Keşke Hoody'yi öldürseydik. Bir dakika, şu Samantha'yı alacağım. Samantha, we need you. Sana ihtiyacımız var Samantha. If you help us, eğer bize yardım edersen Cassandra kurtarılacak. Cassandra will be saved. Şu anda bakın dostlarım, Samantha'nın ortaya çıkıp bizimle beraber savaşması lazım. Böyle bakın buraya kelebek melebek göndererek bu iş olmaz. Aa bak yine ağlıyor dostlarım, bir dakika Samantha ağlıyor. Sesi nereden geliyor dostlarım, bulacağım Samantha'yı, bekleyin. Yine niye ağlıyor bu kız dostlarım? Bir var bu kız yani. Yine niye ağlıyor ki? Ulan daha demin savaşıyorduk. Niye şimdi ağlıyorsun? Aa dostlarım orada gördüm. Bak yine ağlıyor dostlarım ya. Ben bu kıza üzülüyorum. Üzülsem mi ağlasam mı bilemiyorum ya. Ne oldu yine Samantha'cığım? Hoody'den mi korktun? Niye ağlıyorsun ya dostlarım? Herhalde Hoody'den falan korktu. Samantha are you okay? İyi misin lan Samantha? Vallahi acıyorum bu kıza dostlarım bazen. Bir psikolojik bir sıkıntıları var ama tam çözemedim yani. Bizim şu anda da ekip olmamız gerekiyor Samantha'cığım. Bak böyle ağlayarak bu iş olmaz. Bak Hoody'yi öldürüyorduk az kalsın. Aynayı bir şey hissediyor dostlarım. Hissediyorum yaz. Yine ne hissediyorsun Samantha'cığım? Tamam hislerin doğru senin bu arada dostlarım. Hisleri harbiden doğru Samantha'nın. Ama şimdi bak hissetme vakti değil, savaşma vakti. Hissediyorum Cassandra çok uzakta yazdı. Tamam olabilir, uzakta olabilir bak ama eğer şu an dostlarım savaşırsak, Binny TRMC ve Hoodie üçlüsünü yenersek otomatikman Cassandra'nın dostlarım nerede olduğunu öğrenebiliriz. Yani isterse Cassandra Hindistan'da olsun, Samantha fark etmiyor. Sen bizimle şu an savaşırsan yerini öğrenebiliriz. We can find out where she is. Nerede olduğunu öğrenebiliriz Samantha'cığım. Sen rahat ol sadece bak. Sen sadece rahat ol, tamam mı? Sadece kalk ve bizimle savaş dostlarım bakın. Beraber orada olsaydık, ben, Bobby, Samantha üçümüz aynı yerde olsaydık bence Hoody'yi net bu sefer gebertirdik. Ben öyle düşünüyorum. Kalk kalk da ya dostlarım. Ağlaman geçti Samantha, yine gözlerini kan kapladı bakıyorum. Bu numaracı dostlarım. Vallahi numaracı bak, gidiyor yine bir yere bak. Bir anda böyle hareketleri değişik bu Samantha'nın. Nereye gidiyor bu? Allah'ım delireceğim baba. Biz neyin içine düştük yine ya. Biz seninle ne güzel tatile gidecektik baba ya. Ne güzel seninle Bahamalara tatile gidecektik baba dostlarım. Her şeyden kurtulduk dedik. Konseyleri bizi saldı dedik. Resetting kılıcını aldık dedik. Tam her şeyden kurtulacağımızı düşündüğümüzden dostlarım bir anda şimdi yine başladık. Nereye getirdi bu beni? Kızım nereye gidiyorsun? Yine bir şeyler hissediyor dostlarım büyük ihtimalle. Bakın unutmayın, tekrarlıyorum. Samantha'nın dostlarım 6. hisleri var ve bu hisleri sayesinde bir şeyler hissedebiliyor. Neyi işaret ediyor bana? Bir dakika, orada bir şey gördü dostlarım herhalde. Bir şey işaret ediyor. Hissediyorum orada birisi mi var? Ne? Dostlarım sohbete hissediyorum orada birisi var yazdı. Kim gülüyor lan böyle? Dostlarım birisi gülüyor, bir dakika orada biri var. Nasıl gülüyor lan bu adam? Ağacın arkasında birisi var. Ağacın arkasında birisi var dostlarım. Kim lan o adam? Kim oğlum o? Gülüşe bakın dostlarım, bu nasıl bir gülüş? Koş! Kim bu? Aa! Lan bana dur! Oğlum o ne?
Aa! Nasıl bağırdı lan öyle? Tipine tüküreyim, bu ne? Kim lan bu? Bismillahirrahmanirrahim dostlarım, suratı ters, çok kötü bağırdı az önce, çok korktum. Kim oğlum bu adam? Dostlarım çok korkunç bağırdı az önce. Arkası mı dönük lan bunun? Gegon. Samantha tanıyor bunu dostlarım. Samantha'nın yazdığına bakın, tanıyor. Gegon burada ne yapıyorsun yazdı. Bunun ismi Gegon mu? Dostlarım galiba Gegon. Oğlum Gegon Megon kim ya? Gegoni Kurunotova kim dostlarım? Rusça yazıyor, bu kim? Anladım, tipe bak. Dostlarım bunun suratı ters. Kafası ters bunun. Bir dakika, Samantha buna Gegon ne yapıyorsun burada, ne arıyorsun yazdı. Gegon'u tanıyor dostlarım. Gegon da Rusça bir şey yazıp yere bir fotoğraf koydu. Fotoğraf ne? Aha benim TRMC. Dostlarım fotoğrafta benim TRMC var. Kardeş sen manyak mısın? Sen kimsin? Tipine tüküreyim dostlarım, tipine bakın. Gegon'un. Kim oğlum bu adam? Tanıyor mu bunu Samantha? Dostlarım fotoğrafı gördünüz mü? Fotoğrafta TRMC ve Binny vardı. Ha, Samantha yazdı. Let's go and kill them. Gidelim ve onları öldürelim. TRMC ve Binny'yi mi öldürelim? Olur tamam öldürelim de. Ama şu arkadaş kim? Yani bu arkadaş tam olarak kim ya? Dostlarım tersi düzü belli değil bu arkadaş. Çok enteresan gözüküyor. Kafası herhalde dostlarım ya, ters yani bakın. Vallahi çok enteresan. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam hadi gidelim dostlarım, bir dakika şu koordinata gitmemiz lazım. Arkadaşı herhalde Samantha'nın, bilmiyorum, tanımıyorum. Yorumlara dostlarım bu Gurunomi tanıyan varsa yorumlara yazsın, belki bir efsanedir, biz bilmiyoruzdur. Lokasyon eksi 7854 72 6699 dostlarım, bu taraftan gidiyoruz. Gençler yürüyün, takip edin beni, gelin. Dostlarım adam vallahi ters sürüyor bu arada. Adam yemin ederim ters sürüyor. Şimdi buradan dostlarım, buradan gideceğiz. Aynen öyle. Tam olarak buradan. Ne oluyor lan? Dostlarım örs mörs bir şey düştü. Ne oldu? Lan Bobby ne yaptın? Aa dostlarım Bobby yeni çocuğu sevmedi, bakın örsün altında bırakmış. Lan vurma lan Bobby, dur. Dostlarım Bobby el hareketi yapmış şeye. Gregon mudur neydir ismi, anlamadım da ismini. What did you do? Samantha ne yaptın diye soruyor. Ya nasıl ne yaptı Samantha? Çocuk nereden güvensin? Dostlarım ben de güvenmiyorum. Bu kafası ters bu adamın. Garip garip sesler çıkartıyor. Bobby de büyük ihtimalle aynen bak yazdı. I don't trust him. Ona güvenmedim. Bobby de ona güvenmediği için şu herifi dostlarım büyük ihtimalle örs yağdırmış. Bir dakika Samantha, bir şey diyeceğim. Can we trust this guy? Biz bu çocuğa güvenebilir miyiz Samantha'cığım? Dostlarım tanımadığımız adam bizimle niye geliyor şu an? Ben tanımıyorum bunu. Tam Samantha'nın belki bir tanıdığı falan olabilir de dostlarım ben tanımıyorum. Daha ilk defa gördüm, bir de bana ha diye bağırdı yani. Siz de gördünüz orada ağacın arkasında. Ben de şu an Samantha'ya şeyi sordum. Bu çocuğa güvenebilir miyiz yazdım. Aa cevap verdi. He is a very old friend. O benim çok eski bir arkadaşım. O Cassandra'yı tanıyor yazdı. Bana ne abi eski bir arkadaşınsa tanıyorsa? Bizi nereden bulmuş dostlarım? Onu merak ediyorum. Yani bizim orada olduğumuzu nereden biliyordu o zaman? Onun cevabı ver. Where did he get this place from? Bizim mekanımızı nereden bulmuş yazdım dostlarım. Yani bizim orada olduğumuzu nereden biliyordu? Samantha bakın hisleri var. Tamam Samantha orada ekranda görüyorsunuz bakın. Samantha bir anda ağacın oradan kalktı, hissediyorum. Ağacın arkasında birisi var yazdı. Ve direktman adamı bulduk. Adam bizi nereden buldu diyecek ki adam gitmiş. Dostlarım bu da çıkabiliyor, yok olabiliyor. Bakın gördünüz mü, bu da bir efsane büyük ihtimalle bu arkadaşın. Neyse artık yorumlara yazın tanıyorsanız. Dostlarım gitmiş. Nasıl çıktı lan örslerin altından? Dostlarım üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örs vardı. Örslerin altından direkt çıkıp kaçmış. Ulan baba yine başımıza iş mi açacaksın yoksa? Hissediyorum.
O bize saldıracak. Hay senin de hislerine tüküreyim Samantha. Tamam dostlarım, herkes bize saldırsın. Ölelim de kurtulsun herkes. Çıldıracağım ya. Boş ver babaya bakın, boş ver yazıyor. Tamam boş verin abi, tamam o çocuğu boş verelim. Gidelim hadi. Boş verin. Hadi yürüyün gidelim ya. Sallayın abi, bizim işimiz gücümüz var. Yok Grongor yok bilmem ne falan filan. Dostlarım o efsaneyi tanıyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Ben tanımıyorum, bilmiyorum. Grongor diye efsane mi olur? Kafası ters, ses, garip garip sesler çıkartıyor. Yürüyün gidelim ya. Takip edin beni, yürüyün. Dostlarım vallahi geldik, eksi 7854. Şu an dostlarım eksi 7800'deyim. Vallahi geldik dostlarım, yemin ederim geldik. Şu anda bakın TRMC'nin beni çağırdığı, bana meydan okudu. Sana 3 gün süre veriyorum. Eğer beni yenebilirsen en güçlü efsane sensin demektir dediği dostlarım koordinata geldik. Yani şu anda TRMC'nin beni çağırdığı yere geldik. Üçümüz. Ben, Bobby, Samantha. Gençler doğru mekandayız. Şu an tam dostlarım koordinattayım. Vallahi 6699 6672'deyim şu an. Dostlarım tam doğru koordinattayım şu anda. We are in the right place. Doğru yerdeyiz. Tam dostlarım şu an TRMC'nin bizi çağırdığı yere geldik. Tam olarak buraya çağırdı beni. Lan bir dakika. Dostlarım hani az önce Bobby'nin örs düşürdüğü adam vardı ya, bir tane fotoğraf koymuştu ekrana. Ekranda görüyorsunuz bakın, bir tane yere görsel koymuştu. Dostlarım burası orası değil mi? Bir dakika, evet. Dostlarım burası orası. Şu an TRMC'nin bizi çağırdığı yerdeyiz. Yemin ederim aynı dostlarım şu an oradayız. O fotoğraftaki yerdeyiz aslında. Bir dakika, TRMC'ye bir mesaj atmaya çalışacağım. TRMC çağırdın geldik. Ortaya çık yüzleşelim. Dostlarım ne olacaksa olsun. TRMC defterini bu videoda kapatacağım dostlarım. Adamsa delikanlıysa arkasına almış ya Bini Yahudi'yi bilmem neyi. Delikanlıysa çıksın şu anda buraya, bir görüşelim bakalım. Beni çağırdı o kadar geldim. Dostlarım ben de topladım kardeşlerimi, adamlarımı topladım geldim. O da gelsin. Bir görüşelim bakalım, bir konuşalım neredeyse. Bir gelsin dostlarım. Şu anda etrafa dikkatlice bakıyorum her an. Ne oldu lan? Aa, bir dakika, Samantha içinden kelebek çıkardı. Dostlarım Samantha içinden kelebek çıkardı, bir dakika. Kelebek nereye gidiyor? Dostlarım kelebeği takip edeceğim. Samantha içinden bakın şu an kelebek çıkardı ve şu an kelebek bir yere gidiyor dostlarım. Şöyle bir sıkıntı var bu arada. Binny dostlarım çok tehlikeli. Binny zaman durdurabiliyor ya, problem. Onu söyleyeyim. Bir dakika, Samantha yazdı. Dur BoraLo yazdı. Niye durayım, ne oluyor? Stop BoraLo yazdı. Vay, neden? Neden duruyorum? Kelebek nereye gitti? Ne yapıyorsun Samantha, bir şey söyle. Dostlarım Samantha içinden kelebek çıkardı ve kelebek şu anda buraya gitti. Just wait here. Sadece burada bekle. Tamam. Tamam bekleyeceğim. Şu an tek korktuğum bir efsane var dostlarım, o da Binny. Binny zamanı durdurursa başımız büyük derde girer. Yani Binny'nin zamanı durdurmaması gerekiyor. Umarım durdurmaz dostlarım. Ya Binny'den korkuyorum bir tek. Onun dışında TRMC gelsin hiç sıkıntı değil. Neyi bekliyoruz şu an? Aa dostlarım kelebek geri geliyor, bir dakika. Bu kelebeği içinden kelebek çıkardı dostlarım. Samantha o kelebeği bir yere gönderdi bakın. Şu anda kelebek bir yere gitti ve tekrar geliyor. Herhalde Samantha kelebek sayesinde bilgi mi topladı? Orada bir şey var mı yok mu ona mı baktı bilmiyorum. Yani Samantha'nın bu kelebeklerle ilişkisini tam olarak bilmediğim için. İnanın bilmiyorum dostlarım. Ama yine de etrafa dikkatlice bakmakta fayda var. Temiz dostlarım etraf. Samantha ne yapıyorsun lan? Ha dostlarım kelebek yine Samantha'nın içine girmiş. Bakın şu anda ne olduğunu öğrenebiliriz aslında. Samantha bize söyleyebilir. Yine 6. hislerini falan çalıştırsın. Bir şey yapsın dostlarım, söylesin. My feelings are right. Hislerim doğru. Onlar burada. Dostlarım buradalar. TRMC. Dostlarım TRMC gülüyor. TRMC burada.
Dostlarım gülme sesi geliyor. TRMC burada. Gülme sesi geliyor. Gülme sesi geliyor. Nerede lan bu? Orada! Geldi şerefsiz evladı. Tek olmadığını biliyorum dostlarım. Tek bu korkan teki, tek başına gelemeyecek kadar korkak bir herif. Kaç kez tek başına bunu dostlarım çağırdım. Hiçbir şekilde tek başına gelemez. Net arkada bir yerde dostlarım Bini var. %100 eminim. Bu da gelecektir. Hoş geldin bu arada. Bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim. Bak bak laflara bak dostlarım, hiç özlemedim bu şerefsiz. Dostlarım yine şerefsiz geldi, geldi şerefsiz. Uzun zaman oldu. Bir sakin kalmaya çalışacağım. Bakın ne diyecek bana dostlarım. Bana nasıl meydan okuyacak. Dostlarım gücü yetiyorsa direkt bize bakalım gelsin öldürsün. Madem bu kadar güçlü. Ama Bini'ye güvendiğine eminim dostlarım. Sadece Bini'ye güveniyor. Buna %100 eminim. Ha, kesinlikle. Hazır mısın? Neye hazır mıyım lan? Ben her zaman hazırım oğlum. Senden mi korkacağım lan? En kötü ne yapabilirsin lan bana? Ben her zaman hazırım oğlum. Ne yapacaksın lan TRMC? Gel! Gelsene oğlum gel, ben her zaman hazırım gel. Neye hazır mıyım lan? Bini'yi mi çağıracaksın? Ne yapacaksın? Gel. Gel birebir çıkalım oğlum. Gel ringe çıkalım, birebire gel. VS gel. Gel teke tek çıkalım. Anca arkandakilere güvenirsin. Pekala BoraLo. Ne pekala? Dostlarım bir şey yapabilir her an. Her an bir şey yapabilir. Işıklar sönsün mü? Zaman dondu. Hayır dostlarım zamanı durdurdu. Dostlarım zamanı durdurdu. Hayır. Zaman durdu. Hayır. Dostlarım karakterimi hareket ettiremiyorum. Zaman durdu. Slot da değiştiremiyorum. Allah kahretsin. Tam elimde dostlarım Kevin'in kılıcı kaldı. Slot değiştiremiyorum. Dostlarım slot da değiştiremiyorum. Elimde Kevin'in kılıcı kaldı. Hayır zaman durdu şerefsiz. Dostlarım beni burada bir yerde bakın. Beni burada bir yerde. %100 eminim. Dostlarım beni burada bir yerde zaman durdurdu. Bunu Bini yaptı. TRMC diye bakın ama zaman durmuş olsa bile dostlarım TRMC hareket etmeye devam edebiliyor. Hareket ediyor bir şekilde. Zaman durdu. Tamam sakin olacağız. Şu an ne yapabilirim? Envanterimi değiştiremiyorum. Karakterimi yürütemiyorum. Seni yavaş yavaş öldüreceğim BoraLo. Dostlarım işte ben bundan korkuyordum. Bakın şu an vuramıyorum da hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Yani bir şekilde dostlarım yani buradan çıkmamız lazım. Buradan çıksak mı lan acaba? Ne oluyor? Samantha çok... Aa!